Gel gel gel. <laughs> Arada da geliyor.
Kız hem gülerim hem ağlarım edasıyla. Teyze hoşlarım, ben geldim. Ben gel.
Hi.
Hi.
Hi. Good morning.
<laughs> Var ya. Şu tarafa bak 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 o tarafa bak.
Hi. Hi. <laughs> Good morning.
Evet, güzel bir gün olsun hepimize.
Nasıl bakıyor sana? Tuhaf tuhaf.
Aynen teyzesine bakar.
Şuna bak.
İnceler.
He, baksana kenardan.
Uy yerim onu. Uyutmuyor, uyutmu. Kız annelik ne zormuş valla. Bizim çocuklarımız şimdi şey de büyüdü, kocaman oldu da Allah bir dert vermesin.
Şu saatten sonra anasını üzen karşısında beni bulur.
Dün akşam bana ne diyor biliyor musunuz?
<laughs>
Anneliğin ne demek olduğunu daha iyi anladım. Ya. O yüzden ablanla konuşurken her zaman dikkatli konuş.
Sebep ablam.
Ha?
<laughs> Ablam ne?
Ya şoförü çekemiyorum ya.
Ben böyle ağlarken sen mi baktın bana?
Ha. Sen ağlamıyordun ki.
Ne güzelmişim ya. Azıcık bana çekseymiş ya.
Ha şurayı yapsana. Çocuğu bana ver.
Atem tütem ben seni. Dikkat et. Şekere koyayım ben seni. Akşama baban gelende o yönüne atem ben seni. And you know you clap your hands. If you happy and you know you clap your hands. If you're happy and you know you can you really want to show it. If you're happy and you know you clap your hands. Dun dun dun. Happy you know you stomp your feet. If you're happy and you know you stomp your feet. Hadi vur ayakları. If you're happy and you know it and you really want to show it. If you're happy and you know you stomp your feet. Dun dun.
If you're happy and you know it, clap your knees. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your feet.
Aferin sana. Evet, üç tane dinozor var. Bir tanesinin dişleri kocaman kocaman böyle rar diye böyle ormanda geziyor. Arkadaşlarını çağırıyormuş. Neredesiniz?
İlgisini çekiyor mu?
Neredesiniz diğer dinozorlar diyormuş. Tabii ki.
Ha.
Evet, bak şimdi anneciğim. Bunun kuyruğu nerede? Bak bak bak. Kuyruğa bak. Bak yukarı inecek. Ay, yukarı çıkacak. Aşağı inecek. Yukarı aşağı yukarı aşağı.
Her gün yapıyor musun bunu?
Her gün yapıyoruz bunu. Yeni kitaplar da gelecek değil mi anneciğim?
Ha.
Aa, evet tamam, kapatalım. Bugünlük bu kadar yeter. Buraya mı görmek istiyorsun sen?
Ha.
Bak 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 bak. Anne dinozor yavrularının yanına mı geliyor?
Kız kardeşim de şöyle kızlar. Çiçekli miçekli bir kahvaltı yapalım. Şimdi e, Sarp uyuttu. Hemen gelsin kahvaltıya o da. Ben de masayı düzdüm. Şöyle de bir sunum yaptım bacıma. Hadi biz şimdi kısa bir mola bize. <laughs>
Oğlum senin Yunan olduğuna dair şüphelerim var. İngilizce şarkı seviyor, Yunanca türküler seviyor.
Bilmiyorum, kararsız kaldık. Dışarı çıkalım mı çıkmayalım mı? Ne oldu Yelda?
Azıcık.
Tamam. Üstümüzü giyindik. Güzelce e, taksiyi de çağırdık. Fakat taksici gelmedi. Kısa, mes- kısa mesafe olduğu için iptal etti. Aşağıda yaklaşık bir yarım saat durduk kızlar. İstanbul'daki yaşam şartları maalesef böyle. Kısa mesafeye gelmiyorlar.
Hani sözün meclisten dışarı mutlaka işini hakkıyla yapan da vardır. Çünkü benim eşimin babası da taksici. İstanbul'daki taksicilerin birçoğu özellikle yağmur yağdığı ve insanların taksiye gerçekten ihtiyacı olduğu zamanlarda e, işlerine uygun etik davranışlar sergilemiyorlar. İşte kısa mesafelere gitmek istemiyorlar.
Hadi ablana bir kahve yap. Akşama mı içelim?
Hmm.
Şu an Sarp uyuyor. Keyif yapıyor kızlar. Marmara Park'a gidecektik. Ee, bir de şey Migros'a değil mi Yelda?
Hı?
Migros'la Marmara Park'a gidecektik.
Öyle.
Evet.
Eve çıktık. Hemen üstümüzü değiştirdik. Aslında ben bir gün canlı yayın yapmak istiyorum. Ama şey lazım bana bir tane. Neydi onun ismi?
Moderatör.
O da Yelda yapamaz. Çünkü geçen canlı yayında çok e, saçma yorumlar gelmişti. E, hatta ben uzağa göremediğim için sağ olsun Yelda bazı yorumları da hemen böyle kaldırdı, engelledi. Şeref dedi ben yaparım dedi ama işte çocuk bazen çok yani durmuyor. Keşke uzaktan birisi uzaktan yapılsa vallahi <laughs> içinizden bir tane arkadaşımızı yapardık. Veya hani görüştüğüm arkadaşlarım. Öyle canlı yayın yapalım mı, ne dersiniz? Bu hafta içi olur değil mi?
Olur hafta içi.
Şimdi yemek ne yapacağız? Vallahi yemek hiç aklımda bir şey yok.
Uzanamadın mı?
Keyifler nasıl? Ha? <laughs> Onun keyfi yerinde. Çıkartacağını çıkarttı.
Aferin ama bize bakıyor yani.
<laughs> Ha? Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu kimin?
O senin, bu Şeref'le bizim, o da senin.
Hadi canım yürü git yalancı. Yalan söylüyorlar kıza, inanmayın. Hadi afiyet olsun gençler. <sighs> Allah'ım sen beni affet. Kız güzel de yapmışlar ha.
Efsane bu abla, bunu bak.
Çok güzel. Bağımlısı olursun.
Bağımlısı olursun her geldiğinde.
Biz niye sürekli dış renklerden beyaz? Çok tatlı ve neşeli bir renkli beyaz.
Masajlanıyor musun?
Oh. Şöyle saçları kaldıralım. Serseri serbest stili çıksın ortaya çocuğumun.
<laughs> Tet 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 tet. Uy poposunu yerim.
Yiyeceğim, tutu yiyeceğim, tutu yiyeceğim. Hadi bakalım. Bir, iki, üç küçük tavşan hep birlikte zıplarlar. Dört, beş, altı küçük tavşan dans eder hiç durmazlar.
Ha, ha, ha. Tam böyle çayı demledim. Çay içeceğiz. Sarp uyandı. Kızım sen dur, bir de sırtı çok ağrıyor. Dün bayağı bir terlemiş arkadaşlar. Vücudunda bir kırgınlık var. Dedim tamam çay demledim ama şimdi hemen peşine bir ıhlamur da kaynatayım sana. Şimdi onu ıhlamur kaynatacağım. O esnada işte ben gittim. Uyutayım dedim. Pış pışladım. Pış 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 pış. Yok kızlar gözlerini açtı. Fal taşı gibi. Uyutamadım. Şimdi annesi onun yanında tekrardan. Birisi mesaj yolladı. O dikkatimi çekti. İlk önce kendime bir çay dökeyim. Ona da işte dediğim gibi ıhlamuru hazırlayayım. Şu ışığı engellemeye çalışıyorum. Yoksa böyle bir bulanık çıkıyor. Ha şöyle <laughs> şöyle yapayım. Şerife de götüreyim de içsin.
Şu bardakları ben de çok beğendim ama evde koyacak yerim yok. Yoksa şunlardan da bir tane alabilirim. Bilmiyorum, bir üç tane alsam mı? Ay tavşan kanı gibi olmuş kızlar çay. Buranın ışığı daha güzel. Çünkü orada böyle tepeden de vuruyor ya, böyle bir bulanık çıktı. Şimdi Ikea'dan ne aldım <laughs> arkadaşlarım? Şöyle bir ray aldım. Tezgahımın üstünde biliyorsunuz iki tane böyle sepet var. Onun o demiri oynuyor. yüz yirmi liraya aldım herhalde. Şuradan hemen açayım da göstereyim size. Benim evdeki raydan bu daha uzun. Hani dedim ileride sepet falan bazı şeyler de asarım. Şimdi ne aldım? Buna bir aparat aldım. Onu da göstereceğim size. Ha, içinde şey var. Dur. Şöyle arkadaşlar, siyah renk. Bu bayağı uzun. Yapmaya geldiklerinde inşallah ben buradayken gelmesinler de. Gerçi gelseler bile dedim Mikail asla ben olmadan olmaz. Çünkü birkaç böyle bir değişiklik yapmak istiyorum evde. Ama evde diyorum yani kilerde. Önce ben olmalıyım. Dedi yok zaten sen gelmeden öyle bir şey yaptırma. Dur şunu yapamadım. Birazdan yaparım. Bırakayım da. Ay bir yudum da çay alayım. Çok güzel demlenmiş. Yelda o zamanlar indirimdeyken bayağı bir çay stok yapmış. Hatta şöyle üç dört ay <laughs> yetecek kadar çayı da var. Aferin benim kızıma. Artık diyor abla diyor alışverişlerimi, özellikle bu gıda alışverişlerimi de internetten yapmayı düşünüyorum. Bazen böyle indirimler oluyor. Bazen değil yani, takip ettiğiniz zaman zaten siz de bilirsiniz. Güzel indirimler yakalanıyor. Ve şimdi o askıya uygun şöyle bir aparat aldım. Bunun içine çiçek koyuyorsunuz. Ama ne zaman takılır bilmiyorum. Yani kilerimi ne zaman takmaya gelirlerse, yani yapmaya gelirlerse o zaman Özel abiden rica ederim. Çünkü orada elektrik de geçiyor fayansın e, içinden. Dikkat etmek gerekir matkapla delerken filan. Kız bunu nasıl açacağım? Küçük çocuklarla uğraşmak, bebeklerle uğraşmak <laughs> çok zor. Ama çok seviyorum. Çok seviyorum. Zaten bu sevgi olmasa var ya, biz büyüttük. Büyüttük artık. Kocaman adam ettik. Küçük çocuklar neler? Allah size sabır versin. Güç versin. Kuvvet versin. <laughs> Biz eleğimizi eledik, duvara astık. Ama yaşım her zaman derim bakın. Birazcık daha yaşım hani şey olsa bir tane düşünürdüm.
Allah olmayanlara versin. Ne zor açtık değil mi? Ay çok kaliteliymiş kız bu. Şu şey aparatı filan. Hmm, bakın. Şöyle o demiri asıyorsunuz. Bir de bunun böyle uzun oval olanı var. Ee, bir daha gittiğimde inşallah diyelim. Hani bir de ondan alayım diyorum. Onun için de böyle şişe koymuşlardı. Güzel oluyor kızlar. Tez, tezgah üstünde seviyorum böyle bu tarz aparatı. Kızlar bir de gülmeyin bana ne aldı. Bunu Yelda aldırdı bana. <laughs> Çiçek aldık. Şöyle. Lazım mıydı? Değildi. Çok da uygundu. Hadi dedim alayım, ne bileyim bir şey lazım olur. Yelda isterse Yelda'yı veririm. Bunların fiyatı da artmış. Bu kilitli poşet. Ölçüsü şöyle kızlar. Bu çok işine yarıyor. Özellikle Sarp'ın bir şeyini böyle koyduğunda. Bir de bunları yıkıyorsunuz. Yani eskiyene kadar kullan. Öyle diyeyim ben size. Kaçlı bu? yirmi beş yirmi beş ellili. Evde de var yine de. Dedi gelmişken alayım abla. Yelda'yı aldım. Allah'ım güle güle kullanmayı nasip etsin. Ihlamur da kaynıyor. Mis gibi koktu mutfak şimdi. Deminden Mikael'le konuştum. <laughs> Ne zaman geleceğim? Yine başladı. Dedim ki sen gel. Ben dedi gelemem. Bin otobüse gel. Dedim ne olur yani gelsen. Aa diyor işte oradan oraya gelmek işte diyor bir sürü benzin parası odur budur. Sen de bin arabaya gel. <laughs> Aa, bir sürpriz yapabilirsin yani, sürprizleri açığım. Çocukları da al hatta gel. Yılbaşına kadar durayım diyorum. <laughs> O da diyor yok olmaz, o kadar uzun olmaz. Birazdan bacıma şöyle bir güzel bir kas gevşetici süreyim. Ihlamurunu içireyim. Bu gece annesini üzmez. Gerçi ben de kalk, kalkıyorum zaten, bakıyorum. Sabahları zaten mümkün mertebe hani gün ağardığı zaman Sarp Bey'imiz uyanıyor. O an alıyorum. Hatta videonun açılışında yapmıştım size. Birazcık oyalanıyoruz, ediyoruz. Ondan sonra annesine tekrardan geri götürüyorum. Saat dokuz, dokuz gibi bir uykusu var. Ne bileyim hiç uyumuyor bu çocuk ama zamane çocukları kızlar durmuyor, durmuyor. Çok fenalar, böyle gözler cin gibi. <laughs> Uyku uyku yok bunlara. Niye böyleler ki acaba? Deminden arkadaşım da diyor ki kız diyor Aysun ne bileyim benimkiler de dururdu diyor. İşimi yapardım, gücümü yapardım, misafir bile ağırlardım. Yok diyorum bacım ben de öyleydim ama şimdikiler ya yok. Böyle doğduklarında böyle <laughs> fıldır fıldırlar. Ben şimdi size burada veda edeyim. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın arkadaşlarım. Ee, abone olmadan izleyen arkadaşları da kanalıma davet ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Bursa'dan, aman Bursa diyorum. Tövbe estağfurullah. İstanbul'dan hepinize kucak dolusu selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Beğenilerinizi de Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Hadi yarın hepimize çok güzel bir gün olsun. Yine Sarp'la böyle güzel bir açılış yaparız inşallah. Kapanışlar olmuyor arkadaşlarım çünkü hemen saat dokuz gibi uyku saati olduğu için yavrucağızım. Bir de her akşam banyosunu da yapıyor, masajlanıyor, yağlanıyor böyle var ya, ay yerim onu. Özlüyorum. Yani uykusunu da bile özlüyorum. İnanır mısınız? Sık sık da böyle kontrol ediyorum, gidiyorum, bakıyorum. <laughs> Öyle yorumlarınız için de, o, o güzel mesajlarınız için de, Sarp için, Yelda için. Yelda'nın da hepinize çok selamı var. Sizin yerinize de kokulu kokulu öpüyorum. Allah razı olsun hepinizden. Ee, benim güzel yürekli arkadaşlarım, kardeşlerim, bacılarım. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Benim için çok değerlisiniz. Çok kıymetlisiniz. Hadi tamam. Gidiyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay.